Kaçan bir playoff serisi vardı hatırlarsınız belki de bir topla kaçan. Dolayısıyla e, hem biznes anlamında kulüp yapısı olarak hem de sportif anlamda sonuçlar olarak Fenerbahçe tekrar e, hak ettiği Avrupa'nın zirvesi arenasında yer almaya e, yer alacak noktaya tekrar geldi. Bu anlamda çok mutluyum. E, fakat bunu bir yere koyup şunu da söylemek istiyorum. E, Final Four dışında kalan bizden daha yüksek bütçeli takımlar da var. Dolayısıyla... Orada yer almak tabii ki bir başarı. Bizim sezon başı koyduğumuz hedeflerden bir tanesi buydu. Ve dediğim gibi son 3 sezonda 2 defa, son 10 sezonda da yani 2015'ten beri de 7. defa Final Four arasında yer alıyor olacak Fenerbahçe basketbolu. Fakat bu sene bazında bizim hedeflerimiz daha büyük. İlk yaptığımız toplantıda da bunu kendi içimizde paylaşmıştık hem e, koç ekibimizle hem oyuncu ekibimizle. Umuyorum bu sene bundan daha fazlasını da bu ekip başaracak. Hem bu potansiyelimiz var diye düşünüyorum hem de... E, hak ettiğimizi de düşünüyorum bütün sezonki performans olarak. Dolayısıyla tek tek gideceğiz. Daha ileriki bölümde sorularınızla da konuşuruz ama hedefimiz inşallah bu sene e, daha fazlasını sonuna kadar gidebilmek ve mümkünse o kupayı tekrar bu müzeye kazandırabilmek ikinci Euroleague kupası olarak. Teşekkür ederim. Evet. Coach, we can have your thoughts now. About the final four. Well, I don't know what to say guys. We are very happy, very excited. About the opportunity, uh, that's it, uh, trying to get ready in the best way possible and uh, have some time left, uh, still uh, need to play uh, Galatasaray game, need to have a lot of good practices, we have time for that and hopefully to prepare the team in the best way possible. <laughs> Arada bir de Galatasaray maçımız var. İyi idman yapacak vaktimiz var. En iyi şekilde hazırlanacağız. Melih senin de sözlerini alalım. Herkese merhabalar tekrardan. Evet. Ee, benim yedinci Final Four'um ve sizlerle e, beraber olmaktan dolayı hepimiz e, Final Four medya gününde e, çok mutluyuz. E, sezon boyunca gerçekten iyi bir basketbol oynadık. Hem Euroleague'de hem Türkiye Ligi'nde. Şu an hedeflerden biri olan Final Four'a tekrardan kalmayı başardığımız için e, tüm takım arkadaşlarımla herkese e, bir kere daha gurur duyuyorum. Ama tabii ki hiçbir şey bitmiş değil. E, hocamız da deryada özetledi zaten. E, sadece Final Four'a kaldık ama e, bu takım bu kupayı hak ediyor bir kere daha bence. Buraya, bu müzeye getirmeyi. Bunu da yapacak gücümüz var. Tabii ki e, Panathinaikos maçına kadar e, hem önümüzde bir Galatasaray maçı hem de yapacağımız idmanlar da var iyi hazırlanıp, özellikle Paris serisi bizim için çok iyi geçti. İyi basketbol oynadık. O basketbolun daha da üstüne koyarak inşallah Euroleague kupasını bu müzeye tekrardan getiririz. Evet. Şimdi soruları alabiliriz. Erket Tümer, İlik Radyo. Sorum koça. Panathinaikos eşleşmesinde Fenerbahçe'nin avantajlı yanları neler? E, Panathinaikos'un zayıf gördüğü noktalar neler? E, bizlerle paylaşabilirse rakip analizi olarak seviniriz. Teşekkürler. This question is for you, coach. Uh, in the matchup against Panathinaikos, what are Fenerbahçe's advantages and what are Panathinaikos's weak points? Well, it's, very difficult to speak about this in public. I think uh, more or less we will understand uh, how <coughs> they will attack us. i think also they understand the strengths of the players. usually, uh, a lot of these games are not decided by the tactical things or something like this. Uh, a lot of it is about 50-50 balls, uh, not uh, giving a lot of cheap points. Uh, both teams are not great in transition defense. Uh, so everything uh, that is surrounded around the, the cheap points is uh, is is what is my focus on as far as their weaknesses and our weaknesses and strength no team is perfect and more at the level of the final four everybody can beat everybody Aslında bunları açık açık konuşmak çok zor kolay bir şey değil. Eee nasıl atak edeceklerini biliyoruz. Eee taktiklerden daha çok burada belirleyici faktör aslında %50 eee kolay atışlar oluyor. E, i̇ki takım da transitional savunmada iyi değil. E, kolay sayılara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Buraya odaklanmamız gerekiyor. E, kimse mükemmel değil. Herkesin iyi ve kötü yanları var. E, Final Four'larda çok farklı oluyor bu maçlar. Mikrofon nerede? Oğuzhan <laughs> Memiş Anadolu Ajansı. Koç'a soracağım. E, Fenerbahçe'nin başında dört kez karşılaştı. Panathinaikos'ta. Birisi de This is for you, coach. Uh, so far, we've matched up with Pana four times, and last year, and also in the semifinal. Uh, what is the difference in the strength of Panathinaikos compared to last year's team? Well, it's the same team. I think they have Chedi now, that is uh, having a great second part of the season. I think uh, their strength is probably the continuity that they have with the same coach and the same players and like I said uh it's not really doesn't really bother me their strengths is supposed to be difficult in the final four what I need to to get my team ready is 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 this is to fight for uh, every centimeter on the court and not to, and not to allow a lot of uh, Easy stuff for Panathinaikos, uh, both teams have incredible quality, so this is going to be very difficult to stop some of their players, it's going to be very difficult for them to stop some of our players, but a lot of times these games are decided in the small cheap stuff, so this is where our focus is. E, aynı takım Ama daha çok burada Final Four'da kimin zorluğu olduğu önemli değil. Benim takımın her santim için savaşmaya çalışması lazım. Bunun için çalışıyoruz. Kolay şeylere izin vermemelerimiz lazım. Çünkü aslında maçları çok kolay küçük detaylar belirliyor. Onların da çok kaliteli oyuncuları var. Bizi zorlayacak olan ama bizim de aynı şekilde onları zorlayacak oyuncularımız var. Merhabalar Hakan Celep SporX. Sorum Derya Bey'e veya, veya koça hangisi yanıtlamak isterse. Panathinaikos'un son iki sezonda aşağı yukarı çok kritik maçında Difallah beloşev çiftlisi görev aldı. Abu da sözünü ettiğim iki hakem de yer alacak. Panathinaikos maçına bu ikilinin atanması gibi bir endişeniz var mı? Atanırsa adaletsizlik gibi bir endişeniz olur mu? Derya Bey. Ben Hakemlerle ilgili soru geldiğinde aynı şekilde cevaplıyorum. Yani Şarast'a söz alırsa aynı şeyi söyleyecektir. Ee, Euroleague çok değerli bir lig. Tabii ki hakemler de bunun bir parçası. Ee, ben kendi oyunculuk kariyerimde de, yöneticilik kariyerimde de böyle medya önünde hakem eleştirmeyi hiçbir zaman çok doğru bulmadım. Hakem komitesinin başında e, Dani Hiruzayola var. Bu sezon bizi burada 2-3 maçta kendi bireysel olarak ziyaret etti. Hem benle hem Şarasta oturup Baya vakit de geçirdi. Dolayısıyla kendisiyle e, her türlü şeyi istişare ediyoruz. İletişime çok açık. Maçlardan sonra da geri bildirimde bulunuyoruz. E, gerektiği yerde eleştiriyi de kabul ediyor. Dolayısıyla e, bu konuda e, bir polemiğe girmek istemem. Gönlümüzde rahat açıkçası. Umuyorum hakemlerin konuşulmadığı, sahada basketbolun konuşulduğu, hak eden takımın kazandığı bir Final Four yaşarız. Arda Okbay TV bu spor. Ee, sorum koçu olacak. Oyuncuyken 4 Euro Lig şampiyonluğu var. Koçken e, üst üste 5. toplamda 6. Final foru. E, şu ana kadar koç olarak e, bu zevki tadamadı belki ama bu e, bireysel olarak e, kendisi üzerinde bir baskı oluşturuyor mu yoksa e, başarıyı açlık konusunda tam tersine bir motivasyon mu sağlıyor? Teşekkürler. Coach, so far you have four Euro League championships as a player and uh, in total six uh, as a coach altogether. Uh, but as a coach so far no championship has been achieved does this put personal pressure on you or does it make you hungry give you motivation to be even more successful no this is incredible motivation you know it's incredible motivation to give yourself another chance it's uh, incredible achievement to be back in the final four uh, nobody talks about that uh, but uh, you know for me it's another opportunity i think uh, life is what it's all about giving yourself opportunities uh, to achieve big things uh learning from your past uh, situations and hopefully we we'll learn something from from last year's game in berlin. Yine motivasyon tabii ki bir şans bir daha buralarda olabilmek ama final Four'da olabilmek zaten çok büyük bir başarı. Bundan çok fazla insanlar bahsetmiyor. Eee hayat kendine fırsatlar tanımak ve büyük başarılara elde etme şansı el, e, yol açmak ve şu an yine o şans elimizde. Merhaba, Pınar Elik Üçer, Bein Sports. Ee, i̇ki sorum var. Önce e, kaptana, kaptan doğum günün kutlu olsun. E, yedinci Final Four'un olduğunu söyledin ama kaptan olarak yedinci Final Four'un. Bu nasıl hissettiriyor? Diğer sorumu da sorayım, e, ikisini bağlayayım. Diğeri de Derya Yanayere. Bir yandan içeride e, medya çekimleri yapılıyor. Birçok sponsorunuz var, çok sayıda sponsorunuz geldi. E, biletleme gelirleriniz arttı, playoffların biletlerini bu sene farklı sattınız sponsorlukların artması, biletleme gelirlerinin artması saha dışında Fenerbahçe Beko'yu şube giderlerinin dışında ne konuma getirdi, nasıl etkiliyor? Teşekkür ederim önce. Öncelikle tabii 7. Final kalmak benim için takım kaptanı olarak özel bir his. Buralarda olmak, bu seviyelerde olmak kulübümüz için, bizim için, tüm oyuncular için çok değerli ve önemli. Ama asıl tabii ki asıl önemli olan Oraya gidip iyi mücadele edip, iyi basketbol oynayıp sonunda e, o kupayı kaldırmak olacaktır. Çünkü gerçekten bu kulüp, bu camia, bu taraftarlar e, bize bütün sene gösterdiği emeklerle bence o Euroleague kupasını e, hak ediyoruz. Ama tabii ki öncelikle oraya gidip e, iyi basketbol oynayıp e, takım gibi oynamak ki bunu zaten Paris serisinde gösterdik. E, i̇nşallah sonunda da kupaya ulaşırız. Bunlar teşekkür ederim soru için işin tabii ki sportif tarafı en popüler tarafı ee, benim de en büyük kısmı sportif ama e, sahne arkasında olanlar genel olarak çok fazla e, karşılık bulmuyor aslında özellikle bizim ülkemizde ama bu vesileyle ben e, bütün ekibi tekrardan bir ön plana çıkarmak isterim arka plandaki gizli kahramanlar aslında bu işin en önemli faktörlerinden bir tanesi e, benim ilk burada göreve başladığım günden bu yana bir kıyaslama yaparsanız gelir anlamında genel gelir anlamında kulübün geldiği seviye e, tam bir yüzde vermeyeyim ama çok ciddi anlamda hem biletleme gelirlerimiz hem sponsorluk gelirlerimiz arttı. Burada yönetimin ve başta Sait Bey'in de çok büyük emeği var. Bu konuda da haklarını teslim etmek lazım. Ee, maalesef Avrupa basketbolunda eğer zirveyi oynuyorsanız ki biraz önce dediğim gibi biz tepe bütçelerden en tepe bütçelerden bir tanesi değiliz. Ama hala maalesef para kaybediyoruz. Dolayısıyla gelirlerimizi her gün arttırmak bu işin en önemli unsurlarından bir tanesi ki sürdürülebilir bir şekilde bu operasyon devam etsin. Bugüne kadar hep yönetimlerin fedakarlığıyla buralara geldi. Ee, tek hedefimiz burayı Tabii ki gider, gelir gider dengesindeki açık azalıyor ama hala belli bir düzeyde. Bunu sıfıra indirmek en büyük hedeflerimizden bir tanesi. Aynı zamanda yarışmacı kalabilerek. Bu anlamda hem biletleme ekibimize, hem pazarlama ekibimize, medya ekibimize, bütün ofis çalışanlara teşekkür ederim. Son bir notum da şu olsun. Maç operasyonunda da bence geldiğimiz nokta işte maç önü şovları olsun, maç içi şovları olsun. Avrupa'nın yani bunu gocunmadan söyleyeceğim gerçekten bence bir numarası durumundayız bu noktada. Ee, yine çok güzel şovlar yapıldı play-off'ta. Taraftarlarımız çok güzel e, bir tecrübe yaşadılar aslında maça gelerek maçın dışında da. Bu anlamda tekrar tüm ekibi tebrik etmek isterim. Merhabalar. Stop Press diye Buğra Topuz. Öncelikle bütün ekibi te tebrik ederim Final Four'a kaldığı için. Benim e, sorum Koç Şaras Yasıkeviç olacak. E, Sağ içerisinden bir şey sormak istiyorum kendisine. Anadolu Efes serisinde özellikle Kendrick Nunn'ın ...sol tarafını kapatılması oyuncunun etkinliğini epey azaltmış durumda. Ee, bu detay seri için ne kadar önemli? Bir de son maçta Beşiktaş maçında Kyle Allman'dan 21... ...Jonah Matthews'tan 20 sayı yenmesi... ...kısa rotasyonda bir güncelleme gerektiriyor mu? Bunu sormak istiyorum kendisine. Soruyu tekrar alabilir miyim? Çok mu karmaşık soru? Çok sordum, teknik sıra oldu bakayım. evet. Ee, e, evet. savunulması çok kritik Efes serisinde. Özellikle Aha. sol tarafının kapatılması oyuncunun etkinliğini çok azalttı. Bir de son oynanan Beşiktaş maçında hem Kyle Olmanın 21, John Matthews'ın da 20 sayı atması, bu kısa savunması konusunda bir güncelleme gerektiriyor mu koç için? Uh, in the FSR seri series, uh, it was very critical the defense against none, coach, especially on the left side. And in the Beşiktaş series against Kyle Owen and Johna Matthews, in the defense against the short player rotation, is this something we need to work on? Well, i mean uh, obviously none is going to be one of the the big factors i would not uh, really focus too much on the besiktas game in uh, the situation obviously we have time to to prepare and we try to make it uh, as difficult as we can for all of their players i don't think it's uh, <clears throat> i don't think it's possible to stop them and uh, just as much as we can try to put them in a, in a difficult situation but if you Read my comments after the game. I think the two situations are totally different. E, büyük faktörlerden biri nan olacak kesinlikle ama Beşiktaş'taki durumu çok ciddi almamıza gerek yok şu an için. Tüm oyuncuları hazır olmamız gerekiyor ve onları zor duruma sokmamız gerekiyor. E, maçtan sonraki yorumlarımı zaten dinlediyseniz orada da ifade etmiştim. NTV Gürkanak ee, organizasyon ilk kez Avrupa kıtasının dışında oynanacak. Ee, dolayısıyla EuroLeague takımları özellikle Final 4'dakiler atmosferle oynamaya alışık takımlar. Ee, koçun bir endişesi var mı bu konuda? Abu Dhabi'de oynanacak olması taraftar atmosfer anlamında bir mm -hmm. sıkıntı yaratabilir mi? Coach, for the first time the Final Four is going to be in a continent that's not Europe in Abu Dhabi and Europe is used to the fan atmosphere of all the teams. Are we in Europe now? Or not? <laughs> Does it concern you at all in Abu Dhabi that there's no go, there's not going to be a fan atmosphere there like there is in Europe? Oh, I think it's going to be like any other Final Four. It's just a little bit far from home. I think I'm not worried about atmosphere in Abu Dhabi with Panathinaikos, Olympiakos and Fener fans. Bence herhangi bir Final Four gibi olacak. E, sadece evden biraz uzak olacağız. Panathinaikos, Olympiakos bir de Fenerbahçe varken taraftar konusunda hiçbirim yok. Başka Yağız, soru var mıydı? Benim var. Mm Hı -hmm. Yağız Demirtaş Eskina. E, öncelikle bütün ekibe başarılar diliyorum. Benim sorum da koçu olacak. E, tüm sezonun kaderi bir iki maçla belirleniyor. Final Four sistemiyle beraber. Bu sistemin adaletli olduğunu düşünüyor mu yoksa değişmesi mi lazım? The whole season is determined in two games at the end of the season. Do you think this is a good system or do you think the system needs to change, coach? Listen guys, uh, whatever is to make uh, more games, this is what we are against. so this is very clearly we're playing too many games. we're talking about it over the years. i'm not the one to decide the system. Uh, i'm not the one to decide atmosphere. where is the final four? i mean, luckily for us, the competitors, uh, we go where they tell us to go. we compete. Uh, we try to do our best and, and hopefully come out on top. the system, it is what it is. they decided. it's, it's the same for all the teams. Ee, daha çok maçı aslında karşı olduğumuz bir şey. Bunu hep konuşuyoruz senelerdir. Ee, sistem ve Final for zaten benim ve bizim karar verebildiğimiz şeyler değil. Ee, karar verilmiş bir sistem var. Bize git deniliyor. Gitmemiz gereken yere gidiyoruz ve elimizden gelen en iyi şekilde mücadele edip en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Başka soru. öncelikle başarılar diliyorum Süleyman Atürriyet Fenerbahçe dünyanın en büyük takımı kulübü anlamında bir sloganı da var ama bu sene biraz futbolda olsun voleybolda olsun istenilen seviyelere gelinemedi şimdi bütün taraftarların gözü Fenerbahçe basketbol takımına çevrildi zaten Fenerbahçe Beko 7 kez Eurolig'e katılarak önemli bir marka haline geldi Avrupa'da da çok tanınıyor basketbol severlerin tamamı Fenerbahçe'yi tanıyor bu bağlamda hem kaptan hem hocaya Taraftarların bu beklentisine yönelik bir şampiyonlukla ilgili e, neler söyleyebilir acaba? Çünkü herkesin gözü e, basketbolda bir gelecek kupaya çevrilmiş durumda. Evet. Sen <laughs> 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 ee, Ya tabii ki şu an senin de söylediğin gibi abi e, <laughs> futbolda futboldan dolayı biraz. Taraftarlar bizden şampiyonluk bekliyor ama bizden bence sezon başından beri zaten şampiyonluk bekliyor. Keşke tabii ki orası da iyi gitse, gönlümüz her zaman onlardan yana, onların yanında. Ama biz büyük bir camiayız. Her şeye karşı dik durmasında bu cami her zaman gösterdi. Bence yine de gösterme devam edecektir. Bazı çatlaklar oluyor bunları zaten. Görüyorum ben de bir sonuçta Fenerbahçe basketbol takım kaptanı ama hem de taraftarıyım. Çok şeyler var söylenecek ama e, biz burada e, Fenerbahçe basketbol takımını, büyük bir camiayı e, 30 milyon taraftarı olan bir e, kulübü temsilen şu an e, basketbol camiası olarak oraya e, taraftarımızı, kulübümüzü e, mutlu etmek için elimizden geleni bütün sene yaptık. Diğer e, branşlar da aynı şekilde yapıyor bazen e, başarısızlıklar olabiliyor. Ama dediğim gibi her zaman biz Fenerbahçe camiası olarak beraber kalmaya, dik durmayı e, başaran bir camiayız. Başka kimseye benzemeyiz. E, bunu da her zaman gösterdik. Yine de aynı şekilde biz burada basketbol takımı olarak e, Abu Dhabi'ye gidip bunu e, en iyi şekilde e, göstereceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Coach, the same question came to you too. Uh, yeah, I think it's uh, unbelievable to be, you know, uh, Associated with a club like Fenerbahce, obviously. We're following a lot of other branches. Uh, <clears throat> uh, wish them, you know, nothing but luck uh, as far as our work, uh, trying to focus always on ourselves. Without anything, I don't think we influence from the other branches. We're trying to do our be uh, our job in the best way possible. And this is, like we said, in life, you only try to control what you can control. and uh, Again, uh huge following from our team to all the other branches uh, wishing them success and worrying about our branch only. Fenerbahçe gibi bir kulübün parçası olmak gerçekten inanılmaz bir şey. E, tüm branşlarda başarılı olmasını dileriz tabii ki. Ama biz kendi adımıza en iyimizi yapmaya çalışıyoruz. Kendi branşımızda kontrol edebildiğimiz şeyler üzerinde çalışıyoruz ve diğer branşları her zaman takip ediyoruz ve başarılar diliyoruz ama kendimizin de en iyisi için yapmaya çalışıyoruz. Başka soru var mıydı? benim bir sorum vardı kaptana. ve Mehmet Ali Yıldırım, Sokrates. kaptan Doğan Bey'in kutlu olsun tekrardan. umarız Abu bir de kupa senin ellerinde yükselir. ama şeyi sormak istiyorum. 2022'de Doğuş Balbay'ın Bryant Dunstan'a bir jesti olmuştu. Bir çoğumuzun takdir ettiği. eğer sen de böyle bir şey yapmak istersen hangi takım arkadaşında bu onuru paylaşmak isterdin? Biz yeter ki kupayı alalım hiç kaldırmak önemli değil ya kim istiyorsa hiç <laughs> önemli değil yani o gün gerçekten önemli olan oraya gidip o kupayı almak tüm takım oraya hep beraber kaldırız o gün. Teşekkürler. Sanırım sorular bu kadar. Son soru var mı? Koca, ee, pardon. Erkek Mersilik Radyo soru sorduğumu özür dilerim ee, kusura bakmasın arkadaşlar. Özellikle son iki sezondur uzun rotasyonunda hemen hemen bütün takımlar problem yaşıyor. Koç, ee, bunu neye bağlıyor? Dünya basketbolunda bir yetiştiricilik problemi mi var? Yoksa oyuncular çok çabuk Avrupa'dan uzaklaşmaya mı çalışıyor? Bunu neye bağlıyor? Teşekkür ederim. Coach in the past two years there's a big problem with all the teams actually with the big players, tall players. Do you think there's a problem in Europe of raising the tall big players and or they're going to the United States or other countries earlier than before developing here in the big teams. Well I think this is the reality. Again it's not something that we can control. I think the reality is that now the college basketball is is changing a lot of the game. A couple of years ago the G League and the two way contracts is changing a lot of the games. <clears throat> Uh, we need to adjust, we need to think how the situation is different, maybe then, uh, before we used to take the kids and, and grow them. Now we're kind of growing them, then they must leave for a little bit uh, to go to you know uh, college basketball with all the NIL money. But again, not something that we can exactly control. We just need to adjust. Probably after four years, they will come back. They will probably be a little bit more rich when they come back but Again, we're going to have to deal with the situation. Yeah, it's true that uh, the players are coming from states uh, at the ages probably of 26, 27, when they used to come at the 23, 24 straight from college. Now with the G League, that changed. Again, it's just about uh, dealing with the situation and doing your job. I mean, the. Gerçek bu. Gerçeklerle yüzleşmek gerekiyor. Kolej, basketbolu ve G-League'in ikili kontratları aslında her şeyi değiştiriyor. Önceden çocukları alıp küçük yaştan itibaren geliştirirdik ama şimdi bir süre sonra gelişme tamamlanmadan gidiyorlar. Ama 4 yıl sonra birçoğu geri geliyor. Hatta daha varlıklı bir şekilde. Buna hazırlıklı olmak gerekiyor. ABD'den önceden gelen de oyuncular 23-24 yaşına gelirken şimdi 26-27 yaşlarına geliyorlar. Bunun G League çok değiştirdi. Ee, bu duruma adapte olup e, işimizi bir şekilde yapmamız gerekiyor. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Euroleague Final Four'da mücadele edecek olan temsilcimiz Fenerbahçe Beko'nun medya gününde açıklamalar bu şekildeydi. Özel röportajlarda gelirse yine canlı bağlantı noktalarına gideceğiz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Haftanın sonuçlarını seslendiriyorduk. Tekrar bir bakalım ona hızlıca. Sonra da Beşiktaş'ın maçıyla başlayacağız. Eyüp Spor Kasımpaşa